Bugün Rising City Fuarı'nda hep beraberiz. İlk önce EPSA Yalıtım'ı kısaca bir tanıtmak istiyorum size. Bugün fuarda neler tanıtıyoruz? Yabancı yatırımcıya ve kendi ülkemizdeki yatırımcılara neler gösteriyoruz? Bir de onları anlatmak istiyorum size. Ee, EPSA olarak biz inşaat malzemeleri, temelden çatıya inşaat malzemeleri üretiyoruz. Bunları kısaca anlatmak istiyorum. Şöyle, e, temelde su yalıtım ürünleri, perde su yalıtım ürünleri, e, ıslak hacim su yalıtım ürünleri, teras su yalıtım ürünleri, seramik yapıştırıcı, granit yapıştırıcı, fayans yapıştırıcı, bunların hepsini üretiyoruz. Aynı zamanda yeni geliştirdiğimiz çok farklı ürünlerimiz var. Epoksi zemin kaplamaları, e, bu ürünlerin ihracatını yapıyoruz aynı zamanda. E, bu anlatmış olduğum bu ürünleri eski, Teknosap'ta üretiyor, üretiyoruz. Bir de Eskişehir'de bizim bir fabrikamız var. Eskişehir'de ise tamamıyla e, E P S ambalaj, otomotive, beyaz eşyaya ve mobilya sektörünü üretiyoruz. E, bulunduğumuz fuar bugün oldukça verimli geçiyor. Yeni geliştirdiğimiz, Ar Ge'sini yapmış olduğumuz ürünlerin tanıtımı için bizim için çok iyi oldu. E, fuara yabancı yatırımcının katılımı bizi çok mutlu etti. Fuar beklediğimizden çok çok güzel geçti. Birçok ülkeden insan geldi. E, fuarı biliyorsunuz B T S O düzenledi bu yıl. E, kendi farkını ortaya koydu. Ben yönetime ve İbrahim Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Fransa'dan gelen oldu, Makedonya'dan gelen oldu, Gürcistan'dan gelen oldu, Özbekistan'dan gelen oldu. Çok çeşitli ülkelerden gelip fuarı ziyaret edenler oldu. Aynı zamanda e, gelenleri bizim e, fabrikamızı da ziyarete getirdi. E, Fuar yöneticileri. Ee, çok güzel, çok verimli bir fuar geçiyor. Biz de EPSA Yalıtım olarak yeni üretmiş olduğumuz ürünleri, sürekli geliştirdiğimiz ürünleri burada müşterilerimize tanıtma şansımız oldu. Bence çok güzel ve çok verimli bir fuar geçiyor. Bundan sonra her yıl aynı tarihte düzenlenecek ve bundan sonra bizim gibi fuara katılan firmaların çok olduğunu düşünece- düşünüyorum. Ee, inşaat sektöründe, sanayide biz yapı malzemeleri olarak aslında Bursa'da çok üretim var. O yüzden Bursa için bu fuar çok çok güzel oldu.